Sizin de başınız sağ olsun.
Evet.
Evet, dün Türkiye bir cinnet ortamını bir kez daha yaşadı. Kamusal görevlerini yapmakta olan bir avukat arkadaşımız ve bir hekim arkadaşımız kararı beğenmeyen, tedaviyi beğenmeyen akıl yoksunu meczuplar tarafından şehit edildi. Aslında Türkiye buraya dünden itibaren de gelmedi. Geçmişte yaşanılan avukatlık mesleğini bir yeşil pasaporta indirgeyen, doktorluk mesleğini de sadece ve sadece maaşa endeksleyen bir yönetim zihniyetin, bir anlayışın zihniyetinin, giderse gitsinler zihniyetinin Türkiye'yi getirdiği nokta budur. Biz mecliste şiddet yasası çıkarken de, avukatta paralel baro yasası çıkarken de bunların Türkiye'ye uyum sağlamayacağını, daha da ortamı gereceğini ve insanları birbiriyle karşı karşıya getirip algı yaratacağını söylemiştik. Söylediklerimiz de oldu. Suçu itibarsız, suçu hafifletme, suçluyu itibarsızlaştırmanın ötesine gitmeyen cezalarla Türkiye maalesef iki eğitilmiş beynini daha, gencini daha kaybetti. Başımız sağ olsun diyorum. Adli ve gerekli caydırıcı cezalar bulunmaz ise, uygulanmaz ise, yaratılmaz ise bunun devam edeceğinde endişemiz büyük. Bu konuda yetkilileri göreve çağırmaktan biz yorulduk ama onlar duygusu sömürüsü yapmaktan, tweet atmaktan başka hiçbir iş yapmadılar. Tekrar başımız sağ olsun diyorum.